Merhaba, ben Rehber Çetiner. The Present Perfect Tense'le karşınızdayım. Bildiğiniz gibi 3 present kullanımı var. Simple Present, Present Continuous ve üçüncüsü de Present Perfect. Present Perfect içinde bulunduğumuz anla bağlantılı olmasına rağmen anlam olarak the yani geçmiş zaman ifade edecek. Perfect Tense'in geçmiş zaman ifade edebilmesi şu şekilde gerçekleşebilir. Eylem başlamış ve şu an bitmiş olabilir. Halen devam ediyor olabilir. Ya da bitse bile net zaman bilinmemekte ya da verilmemektedir. Bu nedenle yakın geçmiş zaman ya da belirsiz geçmiş zaman olarak bilinir. Present Perfect'te esas olan geçmişte başlaması eylemin ve şu ana kadar gelmesidir. Bizim bakış açımız present'tan geçmişe, yani present'tan past'a doğru olacak. Önemli olan ne zaman gerçekleştiği değil, eylemin gerçekleşmesi olacak. Dolayısıyla bugünden bakıp geçmiş zamanda gerçekleşen eylemin gelişim sürecini ya da başlama dönemini vererek anlatımda bulunacağız. Till, until, up until now şimdiye kadar ya da so far şimdiye kadar kalıbıyla, lately, recently son zamanlarda şu sıralar, still hala, already çoktan, just henüz yeni, yet henüz değil, since den beri ya da for süreyi belirtmek için kullanılacak. Ama gelecekle işimiz olmayacak. Present'tan geçmişe bakacağız ve the anlamı oluşturmaya çalışacağız. Net zaman vermemek koşuluyla. Peki cümle yapısı nasıl olacak? Cümle yapısında özneyi takiben öznenin durumuna göre have ya da has olacak. Özellikle kişi zamirlerinden I, you, we, they have ile, he, she, it has ile kullanılacak. Diğer kuralda çoğullarla have, tekil öznelerle de has'in kullanımı. Kullanacağımız fiil ed takılı olacak ya da düzensizse üçüncü halini kullanacağız. Auxiliary yardımcı fiil, past participle ise verb 3 yani düzensiz fiilin üçüncü hal olduğunu gösterecek. Olumlu bir cümle yapısında özneyi takiben have ya da has gelecek. Eğer düzenli bir fiil ise ed takısıyla kullanacağız. Eğer fiil düzensizse verb 3 yani fiilin üçüncü halini kullanacağız. Üçüncü hal düzensiz fiil listesi bildiğiniz gibi tüm kaynaklarımızda var, sözlüklerimizde de var, tablo halinde de var. Bunları çalışmakta ve cümle içerisinde kullanmakta fayda var. Have ve has özneyle birlikte kullanılırken uzun şekliyle ya da kısa şekliyle de kullanılabilir. Kısaltması I have, I've, you have, you've, we have, we've, they have, they've, he has, he's, she has, she's, it has, its şeklinde olacak. I have lived diyebileceğiniz gibi I've lived de diyebiliyorsunuz. Bu cümlede herhangi bir anlam değişikliğine sebep olmuyor.
Gelelim düzensiz fiillerimize. Bildiğiniz gibi düzensiz fiillerimizin listesi var. Tam listesi, geniş listesi şeklinde öğrenim durumunuza göre liste var. Bunları edinmek zor değil. Herhangi bir kaynaktan edinebilirsiniz. Kitaplarımızda ve sözlüklerimizde var. See, seen, cut, cut. Her ne kadar bazı fiillerimiz aynı şekilde bile yazılsa üçüncü hal kullanımı sahibi olabiliyorlar. Bunlardan biri cut. Speak, spoken, leave, left, feed, fed, bring, brought, swim, swum, buy, bought, drink, drunk, go, gone, catch, caught, read, read. Read de ise sadece okunuş değişikliğiyle istediğimiz şeyi sağlamış oluyoruz. Tell, told, make, made, give, given, sing, sung, teach, taught, ring, rung, do, done, eat, eaten. Bu üçüncü halleri ikinci halleriyle birlikte çalışmakta fayda var. Bildiğiniz gibi ikinci halleri geçmiş zaman yapısıyla kullanıyorduk. Peki nerede kullanıyoruz present perfect'i? Present perfect'in birinci kullanımı kesin zaman vermeden geçmiş zaman bir olayı anlatmakla oluyor. They have bought a new house. Yeni bir ev aldılar. Bu eylemin kesin zamanını vermediğiniz zaman geçmişte bile olsa present perfect'le kullanabiliyoruz. I have been to France twice. Fransa'ya iki kez gittim. Fransa'da iki kez bulundum. Kesin bir zaman verilmediği için present perfect'le anlatmamız gerekiyor. Present perfect'in ilk kullanım yeri burası. Bundan önceki bir zaman diliminde, şu andan önceki bir zaman diliminde anlamı her zaman olacak. He has broken his leg. Bacağını kırdı. Önemli olan ne zaman kırdığı değil, kesin zaman değil, eylemin olması, yani bacağını kırması. Ya da they have bought a new tablet. Yeni bir tablet bilgisayar aldılar. Ne zaman aldıklarının bir önemi yok. Önemli olan bu eylemin gerçekleşmesi. Geçmişte bile olsa present'la bağlıyoruz. Ve her cümlede şimdiye kadar anlamı hep olacaktır. İkinci kullanımı geçmişte başlamış ve şu ana kadar süregelmiş eylemler için. I have studied fine arts. Güzel sanatlar okudum. For 4 years. 4 yıl. Bu bittiği anlamına gelmiyor. Aslında hala güzel sanatlarda okuyor olabilirim. He has worked in this facility for a year. Bu tesiste bir yıl çalıştı. Yeni ayrılmış da olabilir. Hala çalışıyor da olabilir. Ama geçen süreyi belirtirken kullanıyoruz.
They have been friends for 15 years. 15 yıldır arkadaşlar. Önemli olan olayın ne zaman olduğu değil, ne kadardır devam ettiği. Mesela geçmiş zamanla anlatmak isteseydik they met each other 15 years ago. 15 yıl önce tanıştılar şeklinde anlatabilirdik. Ama önemli olan geçen süre. Sam has had the parrot for 3 years. Sam 3 yıldır bu papağana sahip. 3 yıldır bu papağana sahiplik ediyor. Hala devam da ediyor olabilir. Önemli olan kaç yıldır ya da ne kadar süredir bu birliktelik var. Geçen süreyi vurgulayan cümle yapılarına örneklerle bakalım. I've worked with him for many years. Birçok yıldır onunla çalıştım. Pek çok yıldır, pek çok yıl onunla çalıştım. We have waited here for over an hour. Bir saatten fazladır burada bekledik. They have been in Spain for the past 5 years. Son 5 yıldır İspanya'daydılar. İspanya'da bulundular şeklinde. Üçüncü kullanımımız ise bariz şekilde sonucu görülen eylemler için. Geçmişte başlamış, geçmişte olmuş olabilir ama bariz şekilde sonuçları şu ana yansıyorsa orada da present perfect kullanıyoruz. Tarık has just painted the fence. Tarık yeni boyadı çitleri. Nereden mi biliyoruz? The paint on the fence is still wet. Evet, çitteki boya hala ıslak. Look at her. She's upset. Ona bakın. Çok üzgün. Sınavdan başarısız oldu. Sınavda başarısız oldu. Nereden anlıyoruz? Mutsuz olmasından. Kesin geçmiş bir tarih burada da veremiyoruz, verilmiyor. Present perfect negatif, olumsuz cümlede ise have not, haven't, has not, hasn't şeklinde kullanılacak. We haven't scored any goals for 10 minutes. 10 dakikadır hiç gol atmadık. Erkek kardeşim bir yıldır satranç ya da buradaki dama oynamadı. They haven't visited Göbekli Tepe yet. Göbekli Tepe'yi henüz ziyaret etmediler. You haven't cooked the meal for hours. Saatlerdir yemek pişirmedin. He hasn't finished his project. Projesini bitirmedi. She hasn't replied to phone call yet. Telefon aramasına geri dönmedi şeklinde kullanabiliyoruz. Soru cümlesinde have ve has yardımcı fiillerini cümlenin başına alıyoruz ve sorumuzu bu şekilde gerçekleşiyoruz. Gerek olumsuzda gerek soruda üçüncü hal ya da ek ortadan kalkmıyor ve sürekli kullanmamız gerekiyor. Dolaylı zaman ifadelerinde present perfect'le kullanabileceklerimiz arasında still, already, yet, lately, ever, recently ve just var. Özellikle kullanım yerlerine dikkat etmekte fayda var. Still hala, already çoktan, Yet henüz değil, lately son zamanlarda, ever hiç, recently şu sıralar, just yeni, demin, henüz şeklinde kullanıyoruz. The books still haven't arrived. Kitaplar hala gelmedi. Still'in yeri have ve has yardımcı fiilinden önce genellikle olumsuz cümlelerde olur. Özellikle yerine dikkat etmemiz lazım çünkü just ve already yüklemden yani fiilden önce gelirken still olumsuzluk belirtirken yardımcı fiilden önce gelir. Yet, recently, lately ise cümlenin sonunda kullanılır. Özellikle yet de olumsuz cümlelerin sonunda kullanılır. You haven't seen that movie yet. O filmi daha görmedin. Ever soru cümlesinde hiç anlamı katar ama hiç yok anlamı değil. Have you ever won a medal? Hiç madalya kazandın mı? Bir madalya kazandın mı? Have you ever been abroad? Hiç yurt dışına çıktın mı? Yurt dışında bulundun mu? Şeklinde sorulur. Never olumlu cümle yapısında bulunur ancak anlamı olumsuz hale getirir. Anlamı olumsuzluk katar. I have never failed at test. Sınavlarda hiç başarısız olmadım. I have never lost my belongings. Eşyalarımı hiç kaybetmedim. Cümlelerinde olduğu gibi. Kullanım olarak ever bir de hayatında hiç yaptın mı anlamında özellikle pekiştirilerek kullanılır. Cümlenin sonunda before'da ekleyebiliyorsunuz. Hayatında hiç şunu yaptın mı? Hiç bir kere hiç şu şekilde davrandın mı? Soru kalıbı içerisinde yer alır. Have you ever organized a party for your parents? Annen baban için hiç parti, kutlama düzenledin mi? Has she ever achieved any academic success? Hiç akademik bir başarı elde etti mi? Have they ever tried rock climbing? Kaya tırmanışını hiç denediler mi? Has he ever found a better job? Bundan daha iyi bir iş sahibi oldu mu? İş buldu mu? Tabi hayatında şimdiye kadar anlamı hep olacak. For ve since bize özellikle zaman ifadeleri kullanmamızda yardımcı olacak. For geçen süreyi, since ise olayın başlangıcını verecek. For a year bir yıldır.
For 3 hours, 3 saattir. For 2 days, 2 gündür. For a long time, uzun süredir şeklinde kullanacağız. Cümlenin sonlarında yer alacak. Since ise olayın başlangıç tarihini ya da başlangıç olayını verirken kullanacağız. Ya da kullanılır. Since 1995, 1995'ten beri. I woke up, since I woke up, uyandığımdan beri şeklinde. Gelin örneklere bakalım. Ellen has been a waitress for 10 years. Ellen 10 yıldır garson. Malcolm has had his hamster since last month. Malcolm bu hamster'ı geçen aydan beri sahiplendi, sahip. Lily hasn't dived since last summer. Lily geçen yazdan beri hiç dalmadı. What have you done since last summer? Geçen yazdan beri ne yaptın? Why have we waited here for 3 hours? 3 saat neden burada bekledik? Who have they called since the holiday started? Tatil başladığından beri kimleri aradılar şeklinde. Beğenileriniz için beğeni butonuna tıklamayı ya da abone olmayı unutmayın. Yorum ve önerileriniz benim için çok değerli. Yorum bölümüne bunları da yazmayı unutmayın. Beni takip edip ve sunumumu dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Esen kalınız, kolay gelsin.